Merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün sizlerle bilgisayar toplarken, alırken, e, hazırlarken anakartın püf noktalarından bahsedeceğiz. Kapasitörden, overclock'tan, carttan, curttan hiçbir şeyden bahsetmeyeceğim. Daha çok böyle ayrıntı detaya gireceğim. O yüzden e, çok sık topluyorsanız veya diskiniz yetmiyorsa dikkatli izleyin. Birazcık boş, fuzuli muhabbet gelebilir ama gerçekten bu bahset, bahsedeceğim şeyler önemli. Anakarttaki P C Express yuvaları, yuvaları. Bu X on altı yuvası sanırım. Buna ekran kartı takılır. Ekran kartı, ses dönüştürücü, cart, curt, e, ses kartı takılır daha doğrusu. Birkaç tane de çeviriciyle birkaç alet daha takılır. Şimdi modern anakartlarda sadece bir tane ekran kartı slot olur. Bunda, bunda. Eskilerde de bir tane olur ama eskiler genelde, nasıl diyeyim size, eskilerden günümüze ulaşanlar genelde üst düzey diyebiliriz. O yüzden daha fazla olabilir, şaşırmayın. Ceketimi çıkartam. Ee, izninizle ceketimi çıkartabilir miyim? <laughs> Arkadaşlar, şimdi şurada M iki yuvamız var. Oraya bir tane M ikiyi taktık. beş yüz gigabayt. beş yüz gigabayt günümüzde yetmedi. Ne yapacaksınız? Ya SATA, SATA S S D alacaksınız ya da dönüştürücü. Bu X bir dönüştürücü. Bunun X dördü de var. O ekran kartına şu şekilde takılır. Bakın bu da oluyor sanırım ekran kartına ama bunun asıl amacı şuraya takılsın diye. Gördünüz değil mi? Kısa olana. Daha doğrusu şöyle göstereyim ben size daha aydınlık. Bu buraya takılır. Tamam mıdır? Bunu taktınız. Bunun içine bu M iki olan, M iki için olan dönüştürücü. Buna M iki takıyorsunuz. Anakartınızda bir tane var. Ee, bir de bununla taktınız iki tane. beş yüz beş yüz bir terabayt yaptınız. Günü çok rahat kurtarır. Daha birkaç sene daha idare eder. Ama şöyle sıkıntılarımız var. Örneğin bu anakartımızdaki slot ufacık. Şimdi buraya ekran kartı geldi. Hemen uygulamalı gösterelim. Bu daha önce gösterdiğim ekran kartı. Şu çenteyi açtık. Daha doğrusu bununla göstermeyeyim bunu. Bir dakika. Buraya ekran kartı gelirse bu kesinlikle kapanacak. Onu zaten takmam gereken ekran kartıyla göstereyim. Bu ekran kartıyla. Şimdi kibar hareketlerle hareketimizi yapıyoruz. Evet. Bakın şimdi. Zaten bu slot gitti. Onu unutun. Bu iki slottan da büyük bir ekran kartı. İki slot bu demek.
Diğer ayrıntı bu. Bakın şimdi bu ekran kartı ağırlığından düşüyor. Bak gittince hemen arkaya gidiyor. Demek ki normalde olması gereken yer burası. Kasayı da vidaladığımızda ne oluyor? Bak nereye çarpıyor? RAM'e çarpıyor. Buna da takacağız. Bunu da RAM'e çarpmayacak. Neden? Çünkü burada ekstra bir slot daha var. Ekran kartı burada başlayacak. RAM burada bitecek. Burada direkt ses yongası burada. Yani ses çıkışı burada. Burada ses çıkışı ile ekran kartı arasında bir tane fark var. Bunu öğrendiniz. Ee, RAM'iniz böyle, bakın bu RAM'in soğutucusu büyük. Burada da küçük soğutuculu RAM var. Ben göremedim. Ha, P yazısı. Şimdi buradaki anakartımızda iki slot. Şu ekran kartını takalım. Bu ekran kartını takarsak eğer oradaki bakın dönüştürücüyü görüyorsunuz değil mi hala? Gördünüz mü? Tam kablonun ortasında. Şöyle elimle göstermeye çalışsam. Hı. Tam şunun ucunda dönüştürücü hala açıkta. İki slotlu ekran kartı olduğu için. Fakat bu dediğim gibi iki slotlu bir ekran kartı değil. Bakın bir de bu daha dar olduğu için burada bile e, açmak çok zor. Ki siz bunu kasanın içinde açtığınızı düşünün. Bir tur daha bırakıyorum abi seni. Arkadaşlar biz, sizi bir tur daha kasanın üstüne bırakıyorum. Şimdi gelin. Şunu üstüne takalım. Bakın slotu kaybetmeyin. Tamam mı? Bak slot size emanet ha. Ulan ne kadar tuhaf bir anakart. Bakıyor musunuz? Ya bazı şeyler bazı insan elinden gelmiyor ya. Benim de elimden bu gelmiyor demek ki. Bana laf edişinizi duyar gibiyim. Ben olsam şöyle takardım, böyle sokardım. Heh. Ne oldu dönüştürücü? Aç bakayım parlaklığı çocuğum. Dönüştürücü şurada kaldı. Oraya hiçbir şey girmez. Dönüştürücüyü gördünüz mü? Oraya hiçbir şekilde bu şey girmez. Ama çok ayıp oldu. Nereye koyduk şeyimizi, dönüştürücümüzü? Heh. Bakın ekran kartı iki slottan büyük olduğu için şu tarz anakarta da girmedi. Ama burada bir tane daha X bir yuvamız var. Bakın buna girdi. Yani buna girer, sokmama gerek yok. Bundan bu şekilde kurtardık. Burada bir tane daha bir anakartımız var. Parlaklığı kısıyorum hemen. Kusura bakmayın. Çıkartıp bir de buna deneyelim. Ulan görünüyor mu yüzüm? Ne mal adamım ben ya.
Periyodik bakım. Şu ekran kartını bir tur da buradan çıkartacağız. Bir de oraya takacağız. Oradaki avantajı da göstereceğim size. Sonra sonuca geleceğiz. altı dakika. Ee, çok kızdığım bir şey ama bir dakikalık şeyi ben size altı dakikada, şu anlık altı dakikada özetlemişim. Onun için özür dilerim. Daha da bitmedi yani video. Onu da hatırlatayım. Heh. Arkadaşlar. Bakın. Bu iki slottan büyük ekran kartı. Ama hala dönüştürücü için yer var. Bunu da takalım. Bak nasıl düşürüyorduk. Kaç paralık ekran kartıyla anakartı görüyor musunuz? Bakın bu buraya sığdı. Oraya dönüştürücü takabiliriz M iki. Bu buraya da e, kendi M ikimizi taktık. Olay budur. Yani atıyorum. İkisi de H altı yüz on bu arada. Şununla şunun arasında yüz iki yüz lira fark varsa garibansan eğer ver. iki, iki M iki destekli anakart almak altı yüz yedi yüz lira. O altı yüz yedi yüz liraya bir yüz lira daha eklersen zaten bir terabayt S S D alabiliyorsun. M iki alabiliyorsun. Ha, paran varsa iki destekli al. M, M ikiyi zaten bir terabayt al. Daha sonra iki terabayt yap. Ama ben gibi, yani ben gibi değil, çoğu, çoğumuz gibi garibansan bu anakarta yüz iki yüz lira fazla vermek zorundasın diyebilirim ama böyle deyince de dava edebiliyorsunuz, o yüzden demeyeyim. Tam kesin konuşmuyorum ama daha mantıklı, haberiniz olsun. Al bu anakart M iki de tak. İstersen üç bin yetmiş, üç bin seksen, belki dört bin yetmiş de tak. Neden? Çünkü üç slota kadar destekliyor sanırım. Haberiniz olsun. Bu böyle bir şey. Bu dikkat etmediğimiz bir şey ama dikkat edilmesi de lazım. Ya izlediğiniz için teşekkürler. Bakın burada da M iki ç-, e, RAM çarpabilir. Şunu da takıverelim. Çünkü bakın arada bir slot yok. Sadece bu anakartta bir slot var. Abi yaparken insanlar zorlansın diye mi yapıyorlar bu şeyleri? Ulan çıkmıyor bu ya. Bu arada kesinlikle reklam değil. Siz bir tık daha bilinçlenin diye. Yani milletin ak-, alemin akıllısı ben değilim tamam ama bir tık daha bilinçlenin diye ben bu videoları çekiyorum. Haberiniz olsun. Böyle yaparsanız daha iyi olur diye ben size yol göstermek amaçlı çekiyorum. Yoksa yine siz bilirsiniz. Sizin paranızı. Bakın bunda da çarpıyor. Süper değil mi? Ya bu çok büyük problem olmaz ama ben büyük ihtimalle ba-, elimdeki başka bir RAM'i buraya takacağım. Evet, mal budur. İzlediğiniz için teşekkürler. Dikkat etmeniz gereken önemli unsur buydu.
Yani umarım işinize yarar. Kesinlikle birkaç kişinin işine yarar biliyorum ama yine de paylaşmak istedim. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Gözünüzü seveyim yav. Hiç abone olmuyorsunuz. Yıllardır abonem aynı. Haydi bay bay bakalım.